Bir şey oluyor. <laughs> Bir şey oluyor lan. Toplanın amına koyayım. Gecenin ikisinde hain bir saldırı altında Türkiye saati hesaplanmış ve etkinlik bitmeye yakın içte tutulmuş yaralar doğrultusunda kalkmış hain saldırılar yapıyor bazı civcivler. Amına kodukları. <laughs> Herif girmedi girmedi kaç gün. Bugün geldi bizim bayram <laughs> saldırdı abi, çıldıracağım ya. Oy anam oy. Hayırdır lan? Hayırdır lan? Muz ne lan? Sen gel millet uyurken aç hamburger muza. O muzu vereceğiz şimdi dur. O muzu vereceğiz biz şimdi bekle.
Arkadaşlar uyku yok. Kaldırın herkesi, kaldırın.
<laughs> Uyandırın lan tamam hadi uyandırın, <laughs> uyandırın herkesi. Muz ha, hamburger ha. Şurayı bir kırmızıya boyar mısınız arkadaşlarım? Kan kırmızısına bir boyayalım önce. Adamın aklını aldırtacaklar ya. Hayırdır amına koyayım ya. Bas! Su uyur düşman uyumaz abi. Biz de uyumadık oğlum. yetmiş beş K kişi var abi onlarda. Ya oğlum eskiden de iki yüz küsür bindi, biz de yüz yetmiştik oğlum ya. Gerekirse iki yüz bin kişi de oluruz. Dert yok. Bir toplanırız bütün yayıncılar, yok ederiz. Şu, şu Hollanda nerede lan?
Diken diken olur.
Uyuyor mu onlar?
Hollanda.
<laughs> Metlere falan gerek yok. Kolay savaşlar. Bırak yorulsunlar. Bırak yorulsunlar. Bak gördün mü? Aslan gibi gözüküyor. Vur lan. Vur. Şu e, X Q C'ye özel tasarımımız hazırlanıyor değil mi?